Çok muhterem Profesör Doktor Haydar Baş hocamız, değerli siz Trabzonlular ve ekranları başında bu güzel programı izleyen siz aziz halkımı sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Büyük Türk milletinin tarihine altın harflerle yazacak olan 2. Kuvayi Milliye Hareketi'nin bu güzel programında sizlerle birlikte olmaktan mutluyum, gururluyum. Diğer çok değerli konuşmacılarımızı daha fazla dinlemek için konuşmamı kısa tutmak istiyorum. Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın yapmış olduğu Rusya ziyareti ve Rus parlamentosu Duma'da yapmış olduğu konuşmada bulunmak bana da nasip oldu. Hepimizin bildiği gibi milli ekonomi modeli yurt içinde ve yurt dışında uluslararası 7 konferansta tartışılmış ve katılan bilim adamları tarafından kabul görmüş. Ayrıca bu bilim adamları sadece ülkemiz için değil, kendi ülkeleri için de çözüm olacağını dile getirmişlerdi. Şu ana kadar 100'den fazla ülkede milli ekonomi modeli parça parça da olsa uygulanmaktadır. Ve bunlar hiçbir yerde kaynak olarak da gösterilmemektedir. Profesör Doktor Haydar Baş hocamız ile birlikte milli ekonomi modeli bu kez dünyanın en büyük iki devletinden biri olan Rusya'da Duma Meclisi'nde Meclis Başkanı Yardımcısı, parti genel başkanları, vekilleri, siyasi danışmanları, akademisyenler ve iktisat öğrencileri tarafından çok büyük bir ilgiyle izlendi. Rusya Devlet Başkanı Putin'in danışmanı olan Profesör Doktor Andrei Kodroki, Putin adına yapmış olduğu konuşmasında bir devletin kalkınması için gerekli olan sosyal adaleti sağlayacak, adil paylaşım verecek, sosyal hakları sunacak, halka huzur getirecek bir sistemin arayışında olduklarını ve bunların halkın ihtiyaçlarına cevap vermesi ve ülkesinin kalkınması için şart olduğunu söyledi. Ayrıca milli ekonomi modelinin tüm bu şartları sağladığından dolayı kendi ülkelerinde uygulayacaklarını da belirttiler. Milli ekonomi modelinin 7 uluslararası kongrede ve Rusya'nın Duma Meclisi'nde dinlenip Rusya'da uygulanacaklarını bildirmeleri bize gösterdi ki Profesör Doktor Haydar Baş hocamızın taşımış olduğu değer o kadar büyük ki o her yerde aranıyor. Ülkemiz maalesef milliyetçiliği ayaklarım altına aldım denildiği bir zamanda Profesör Doktor Haydar Baş hocamız Rusya'nın Duma Meclisi'nde yapmış olduğu konuşmasını yaşasın Türk milleti diye tamamlaması ve Türk düşmanı olarak tanınan Jirinovski'nin Profesör Doktor Haydar Baş hocamızla yapmış olduğu konuşmanın ardından ne mutlu Türk'üm diyene demesi bizleri ziyadesiyle heyecanlandırdı ve mutlu etti.
Ziyaretimiz boyunca gördük ki Rusya batılı ülkeler gibi değil. Kendi halkını ve geleceğini, refahını çok daha fazla düşünüyor ve arıyor. Onu nerede bulduğu zaman ona sahip çıkıyor. Ayrıca Profesör Doktor Haydar Baş hocamıza karşı gösterilen ilgi, saygı ve güven bana bir kez daha Türk ve Müslüman olmanın gururunu yaşattı. Rabbim hocamızdan razı olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun.